17 yaşlarında genç kız. Bilinci kapalı. Aşırı susuz kalmış. Dehidrasyon için serum takıyoruz. Şu an yoldayız. Acil müdahale odasını hazırlayın. Bilinç kapalı, acele edin.
Kardeşim! Eylül! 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 Eylül duyuyor musun? Eylül iyisin değil mi Eylül? Eylül, bak Eylül. Kurtuldun kardeşim, gördün mü? Eylül merak etme. Yalnız değilsin, bak yanındayız. Kardeşimizin durumunda bir şey sorar mısınız bize? Merak etme Eylül. Bir şey söylemiyorlar. Eylül. Eylül. Buradayız Eylül. Eylül dayan, ne olur dayan. Yanındayız, merak etme kardeşim. Bak buradayız.
Doktor bey, nasıl durumu? Her şey yolunda değil mi?
Vücut ısısı çok düşük. Uzun süre susuz kalmış. Şu anda şokta. Bilinci de kapalı.
Bir dakika, bir dakika. Durum kritik mi yani kardeşimin?
Maalesef öyle. Biz elimizden geleni yapacağız.
Eylül! Ya Eylül! Eylül! Eylül dayan kardeşim, bak buradayız, merak etme, yanındayız Eylül. Eylül bırakma kendini, buradayız. Eylül ne olur ölme, ne olur. Ya ne olur dayan Eylül, ne olur dayan. Neden hiç kıpırdamıyor? Nefes almıyor mu yoksa?
Ya deme öyle Meral, iyileşecek Eylül. Ya ne olur biraz iyi düşünelim lütfen.
Sado, niye erken geldin eve? İstifa etmedin değil mi?
Kovdular beni Zehra. İşten çıkarttılar.
Neden?
Selin Hanım. Arayıp çıkartmalarını rica etmiş. Onlar da iş münasebetleri olduğu için kabul etmişler.
Ben göstereceğim o Selin Hanım'a.
Sen ne yapıyorsun Zehra? Sen kimi arıyorsun sen ya?
Efendim?
Oğlum senin ne biçim ailen var? O cadı anan kocamı işten kovdurtmuş. Bizim suçumuz ne ya? Taş mı yiyeceğiz biz şimdi? Söyle o anana. Bu işi halletsin. Hemen kocamı işe geri alsınlar. Hemen!
Zehra, kimle konuşuyorsun sen? Yeter, kapat şu telefonu ya.
Bir dakika.
Nasıl olur? Eminsiniz değil mi?
Yalan mı söyleyeceğim ben sana be? Git anana sor istersen.
Tamam, ben konuşurum annemle.
Ne yap, ne et, bu işi hallet. Yemin ediyorum kapınıza dayanırım, daha kötü olur.
Tamam yeter, ver şu telefonu. Bana bak. Ben senden hiçbir şey istemiyorum oğlum. Sakın anamla konuşup bana iş bulmaya falan da kalkma. Çıkın hayatımdan, uzak durun yeter. Ben kendi işimi bulurum, aciz değilim oğlum ben. Yeter ama ha, benim de sabrımın bir sınırı var.
Sadullah nasıl iş bulacaksın şimdi? Yani ben sen üzülme diye şey ettim.
Bir de onlardan hiçbiriyle konuşmayacaksın Zehra. Ben ne yapar ne eder bir iş bulurum. Aileme bakmayı bilirim ben.
Tamam. Ah Sado. Fazla gurur adamı öyle kötü vurur ki. Anlatamıyorum ki ama. Ailesini geçindirecek şunu geçindirirsin sen. Selin Hanım. Sen kime bulaştığını hiç bilmiyorsun. Bunun acısını çok kötü çıkaracağım sana. Pislik.
Güney, kötü bir şey mi oldu? Kim aradı?
Yok aşkım, önemli bir şey yok. Spor salonundan aradılar. Niye gelmiyorsun falan diye.
Ne bileyim yüzün düşünce ben de kötü bir şey oldu sandım.
Yok yok.
Serkan. Buldular Eylül'ü, kurtuldu.
Nasıl, durum iyi mi?
Ya doktor bilinci kapalı dedi, bekliyoruz.
Ne demek bilinci kapalı ya?
Dur Serkan, panik yapma kardeşim. Doktor biraz susuz kaldı dedi ama iyiymiş değil mi Cemre?
Evet.
Eylül. Eylül yaşayacak değil mi? Hiçbir şey olmayacak ona.
İyileşecek tabii. Eylül bu ya. Sen ondan daha güçlü bir kız gördün mü?
Görmedim.
Deme böyle şeyler, duymasın.
Meral.